Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram hesap kapatma formu göstereceğim. Yani Instagram'la iletişime geçmeniz için bir form. Hesaplarından biri bu. Yani diğeri de bu. Buradan yazarsanız daha iyi olur. Ee, forma geçelim arkadaşlar. Instagram destek formu arkadaşlar. Öncelikle her şey var forumda. Hesap açma, kapatma, ne bileyim hatalar, özelliklerinin kullanılması, ne bileyim. Bir de sahte hesaplar şikayet edebiliyoruz. Ee, hesap bu, bununla böyle kapatıyoruz arkadaşlar. İşte, e, formu doldurduktan sonra size e-posta adresinize bildirim geliyor. Böyle şikayetinize dair bir şey. Yani kullanıcı adı yazıyoruz. Öncelikle kendi Instagram kullanıcı adınız. İsim soy isim. Ee, bir de e-postanızı yazıyorsunuz. Yani kullandığınız, aktif baktığınız bir e-posta yazıyorsunuz. Numara olsun. Numarada bazen hatalar olabilir. O da öncelikle mesela Türkseniz hmm, artı doksanla başlamalı. Türk numarası bence öyledir. Ee, doğru yazın orasını. Göstereceğim az sonra. Şu kutucuğu şöyle işaretliyoruz ki e, bu e, size formu gönderdikten sonra e-postanıza şu e-postadan mesaj geliyor. Onu kontrol edin arkadaşlar. Şimdi size şu açıklamayı nasıl dolduracağını göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle e, seçeneklerden ne şikayet edeceğimizi seçiyoruz. Mesela şimdi açmayı göstereyim mesela, yani kapatmayı da siz yazın ya da bana Instagram'dan ulaşın, size e, metodu satarım ya da direkten hesapları kapatırım arkadaşlar, ücretli bir şekilde ucuza yaparım. Şimdi merhaba Instagram ekibi, Instagram hesabım hiçbir kural ihlali yapmadığım halde e, askıya alındı veya ne bileyim böyle bir şeyler yazıyorsunuz, yanlış olduğunu düşünüyorum, ne bileyim bu hatayı düzeltin falan, ne çarçurt yazın işte. Gönderin arkadaşlar. Şimdi formu nasıl göndereceğiz onu göstereceğim arkadaşlar. Göndermeden önce e, size göndere bastığınızda Facebook'ta giriş yapmanızı isteyecek. Ama mesela numarayı yanlış yazarsan belki bir açıklama random bir şey yazın. Numarada açıklama ister. Göndere bastığınızda numara geçersiz telefon numarası diyor arkadaşlar. E, artı doksan yazmadığımız için, yani şu an bende dil Türkçe olduğu için artı doksan istiyor. Yani nece yaparsanız o ülkenin e, numarasını isteyecek. Yani numarayı doğru yazın arkadaşlar. Çünkü oradan iletişime geçiyorlar arkadaşlar. E, neyse. Ya, ya siktir. Şimdi e, arkadaşlar bana buradan ulaşın. Açıklamayı da atarım. Hem başka forumlar var yine. Hesaplar kapatırım. Görüşürüz.